Çok korkuyorum ama adet olduğum gün, bugün adet oldum. Çok sinirim bozuldu. Yıllardır ameliyat olmak istiyordum zaten. Ama çok pat oldu yani. Doktorla konuştuk. Ertesi gün ameliyat aldık. Tam yirmi dört saat bile geçmeden ameliyat aldık. Ve kaşlarım sarı olduğu için saçlarımı peruk sandılar. Saçlarım peruk değil dedim. Bir de yüzüm asimetrikmiş. Bir tane gözüm daha aşağıda.
Anneciğim ne olur bismillahirrahmanirrahim. Kızım hiçbir şey olmayacak.
Anne, ben adetim.
Böyle elini açacaksın. Buradan sana şey yapacaklar, uyuyacaksın. Başka hiçbir şey yok.
Ya biliyorum da.
Ne kurban olsun sana. Saçlarını niye kurutmadın? Hı? Hiçbir şey olmayacak, kurban olayım ben sana. Ben şimdi şey alayım da.
Hazır hissetmiyorum.
Niye hissetmiyorsun?
Hazır.
Ha?
Hazır.
Aleyna saçmalama. Ben paraları yatırdım.
Biliyorum anne. Sadece adet olduğum için daha duygusal ve heyecanlıyım.
Yani hiç kurban.
Karnıma, karnıma şöyle şöyle vuruluyor.
Vallahi hiç ben, ben kaç tane ameliyat geçirdim.
Narkozluyken ne konuştum?
Hiç öyle hiç kim.
Ama narkozluyken ne konuşacağımdan çok korkuyorum.
Hayır, hiçbir şey konuşmayacağım belki de.
Ya konuşursam? Şu an yola çıkmış bulunmaktayız. Tamam. Uyuyamadım. üç saat uyuyamadım stresten. Ya olacağım bitecek gidecek kafasındayım. Çok. Arabaya bindik.
Hastaneye gidiyoruz ya, Allah'ın izniyle.
Hastaneye gidiyoruz.
Sonuçlar çıkması lazım. Işıklar oradan mı yanıyor, ne oluyor?
Hı. Gayet okey. Bu arada oda ne kadar karanlık. Dolap var. Aa, bak burada çarşaflar falan var. Temiz. Burada ne var?
Odayı ısınmaya çalışıyorum ama hiçbir şekilde ısınamıyorum. Çünkü oda ısınacak bir oda değil yani. Çok mu aşağıladım odayı? Kırılır mı oda bana?
Ben artık kusar kusar.
Kusma anne ya. Aa, beni de stres ediyorsun. Çantamı göstereceğim.
Abla ya dokundu. Evet.
Dur çantamı göstereceğim.
Aleyna'nın arkadaşları hastaneye girmiş bulunuyoruz.
Kendime kurdele aldım. Güzel görünmek için.
Evet. Bana da siyahını taksana şuraya bir yere.
Siyah evde ama.
Ver o zaman şöyle şuraya ver.
Hayır. Ama geldiğinde sen bana takacaksın.
Bunu şöyle takayım şöyle. Kızım benim. Heh.
Harikasın.
Çok. Şifreyi arayayım da geleyim.
Kütüye diş fırçam. Petlerim. Rujum.
Oo.
Oh. Yalnız dikkatimi çekerim. Maybelline New York. Ve Jessica bana bunu e, Dior diye kakaladı. Görmedim. <laughs> Yani görmedim. Heyecanlı mısın? Anne düşüncelerini alıp
Evet, heyecanlıyım. Ama bak o kadar rahat geç ki sen beni dinle. Ben de. Kolunu bırak. Tamam, ben de konuşayım.
Ben senden sağlıktan alacağım zaten, tamam mı? Bana açmayacağım, tamam mı?
Bir şey soracağım. Benim ama damara giriş yapımda çok daha fazla acıyor.
Söyle canım. Hayır, bu vücudumuzun en az acıyan yeri, biliyor musun?
Of.
Öyle
Tamam tamam tamam.
Bir şey olmadı daha.
Benim orası tik yerim, tik yerim, tik yerim.
Hı?
Neresi tik yeri?
Şu an tik, tik yerim, evet.
Şu. Bak dur bir abartıyorsun. Korkuyorsun hep.
Dur anne güldürme.
Ay bu bebekken de takılmıştı.
Anne güldürme.
Daha da
Anne şunu yapma. Bak güldürüyorsun hani.
hatırlıyor musun?
İçim gözüküyor, ben anlamadım. Yani baya baya içimi gösteriyor hani. Neden? Niye? Niçin? Merak et- etmiyor değilim doğrusu.
Yani Dilek. Sen bunu çek istersen gel. Sen böyle.
Ben de kalkayım.
Arkadaşlarına vedalaşabilirsin.
Smile Tuğçe, aşko, bye bye.
Hadi görüşürüz.
İki dakika bekle beni.
Aleyna yut bakalım ağzındakilerini. Tamam ben yapayım. Efendim anneciğim.
Ağrısı vardır şimdi.
İyisin anneciğim, burnun çok güzel olmuş. Tam istediğin gibi. Efendim.
Ben de böyle miydi?
Bunlar tutamıyor.
Ay.
Böyle buz koyacağım. Hiç moral mutlu olmayacak Allah'ın izniyle.
Yanımda doktor var mı? Doktor var mı?
Ne diyor?
Yanımda doktor var mı diyor.
Doktor gitti çocuğum. Çok üzgünüm.
Ay.
Öyle geç ayıldın ki.
Sikko gibi.
Anlamadım.
Sikko gibi.
Ne gibi sonu öyle güzel olacak ki çok mutlu olacaksın Allah'ın izniyle.
Of. Of. Of bir dakika bunu. Ya ay şu.
Ne?
Ay şu manzaranı bir göreyim yeter. Bir göreyim ya.
Kimi göreceksin? Kimi göreceksin? Gözleri mi?
Gözlerim çiğ. Çok çirkin.
Açılmıyor.
İnsanı görmek istiyorum. Güzel olacağım. Ya kötü olduysan söyleyin.
Hayır, güzel oldu Aleyna.
Benim bahtım bu zaten. Ben artık hayattan nefret ediyorum. Abi her şey,
Sen çek Allah aşkına.
her şey üst üste geliyor artık. Aşk.
Ne aşkı bile?
Memem üşüyor.
Memen üşüyor. Başka?
Nisan beni öp.
Seni Nisa öpemez. Nisa seni öpemez çocuğum şu an.
Bir dakika.
Bunun kırılır.
Ay burnum mu ameliyat olmuş, olmuştum?
Çok <laughs> olmuşsun burnundan ameliyat.
Lan nerelere?
Burnundan ameliyat oldun da şimdi onu korumak gerekiyor.
Benim bünyem yamuk değil. Ay yamuk. Benim burnum gerçek, bu hayatım gerçek. Artık yeter artık ya. Hayatı yaşamak istiyorum ya. Tüm ameliyatı yere kaldırırım. Burun burun güzel olacak. Herkes haddini bilecek. <laughs> Yemin ediyorum. Oha burnum ameliyat oldu. Ya şu kardeşim.
Ay, ay sakın yapma öyle.
Ya burnum yamulursa?
Burnunu sen yamultursan yamultursun çocuğum burnunu.
Narkoz oldum mu ben?
Geçtim.
Yemin ediyorum gelmezse.
Kim gelmezse?
Emre.
Emre kim lan?
Yemin ediyorum ağzına sıçacağım.
Emre gelecek mi? Bugün çağırdın mı onu?
O kim oluyor ya?
Çağır, çağırdın mı sen Emre'yi?
Çağırmadım.
E çağırmadıysan nasıl gelsin çocuk?
Gururum var benim, gururum.
<laughs>
Ben mal değilim.
Gitti ama.
Ben mal değilim.
İki gündür uyuyorsun Aleyna.
Ya he he. <laughs> Emre'yi çağıracağım da benim niye göğsüm görünüyor ya? Bıktım frikik vermekten.
Olsun, bir şey olmaz. <laughs> O da görsün, bir şey olmaz. Ya hastasın şu an.
Aa, kara, kamar, karan, karan, karan,
Hasta.
Ne?
karides yola demişler.
Kim karides yiyor?
Hmm.
Canım karides çekti herhalde.
Merhaba.
Ne ara yaptılar ya?
Bak geldi geldi.
Aleyna nasılsın?
Dok
Çok iyiyim ama
ha.
yemin ediyorum.
Rüya gördün mü?
Hayır, ne ara girdik, ne ara şey yaptık.
Tam dediğimiz gibi oldu bak.
Çok soğuk.
Aleyna'ya burnunu tarif eder misiniz? Pek inanmıyor, biz söylüyoruz da çok istediği
Ay burnum
Çirkin oldu.
gibi değil.
mu oldu?
Evet.
Tam istediğin gibi oldu Aleyna. Zaten birazdan Paris Hoca veya size WhatsApp'tan göndeririz. Sen de bakarsın.
Yalan söyleme.
<laughs> Yok canım.
Yalan niye söyleyelim ya? İnanmak istemiyorsun.
Saat kaç saat?
Saat şu an bire geliyor.
Çocuğun çok şok olacak.
Ben reçeteyi yazdım. Biz zaten yarın yine buradayız.
Saat.
Aha.
Ee, siz bu gece kalırsanız yarın sabah görürüz sizi. Kalmazsanız da akşam üzeri çıkabilirsiniz. Biz aradıktan sonra biz taburcu ettiririz sizi.
Şu memem
Bilginiz olsun.
Hmm.
Tamam, yok yarın çıkalım da biz bugün kalalım, evet.
Kalabilirsiniz ama. Tamam tamam. O zaman görüşürüz. Bir şey olursa yazarsınız.
Görüşürüz. Tamam, haberleşiriz, sağ olun.
Hoşça kalın.
adınız Tülü
Şeyden burnu atıyorsunuz değil mi?
Efendim?
Hanım.
Burun resmi.
Söylerim ben size zaten.
Tamam. Teşekkürler.
Ya burnumu yaptırdıktan sonra çirkin olursam yemin ederim yer yere bir yıkarım. Yemin ederim şuradakiler.
Vallahi doktor uğraşmış kızım. Senin istediğin gibi burun yapmış.
Vallahi kusura bakmayın hanımefendi.
Vallahi benim istediğim gibi burun yapmamış. Senin istediğin gibi burun yapmış.
Ya ben insanı görmek istiyorum ya. Koklamak istiyorum. <laughs> Artık yeter ya.
Ama sen narkoz kokuyorsun. Onu da düşünsene.
Narkoz nasıl kokuluyor?
Oldu galiba on beş
Beş dakika oldu.
Ay
dakika.
Yok, beş dakikası var daha.
burnum oldu.
Daha beş dakikan var.
Ağlayamıyorum. Su içeceğim ben, su.
Yasak.
Mis gibi kokuyorum. Mememde üstten altta açılmış frikik görüyorum.
Hani hiçbir yerin açık değil kızım. Frikikin mirikikin yok.
Ay, o Emre gelecek lan.
Emre nasıl gelecek Aleyna? Gelemez.
Kusura bakmasın hanımefendi.
Ama sen çağırmamışsın ki Emre'yi.
Çağırmadım mı?
Çağırdın mı?
Yani adres vermedim. Ya üf, iğrenç buzdolabında şey.
Aleyna sen adres vermediysen çocuk nasıl gelsin buraya?
Kendisi soracak hanımefendi.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Özür dilerim.
Kafası karıştı. Beyefendi can hanımefendi diyor.
Of açıyor. Burun ameliyatı oldum.
Öyle çok oynama.
Morluklarım çıkmış.
Hayır, bu buzu morlukların olmasın diye
Hayır.
Ben nefes alabiliyorum.
pansuman yapıyoruz. İyi. Biliyorsan.
Of. Ya bir Emre şuradan çıksa.
Kızım Emre nasıl?
Dese seni seviyorum. Siktir git lan derim.
Sen benim duygularımla oynadın. Ben seni çok sevdim.
Peki beni?
Seni de seveceğim ben. Her ay görüyorum. Rahat mı bırakıyorsun? Rahat mı bırakıyorsun?
Niye anneciğim? Ama bak çok zaman oldu. Niye öyle diyorsun?
Bak ağlayacağım. Burnum nasıl olmuş? Güzel mi?
Çok güzel.
Çirkin.
Yemin ederim burnum güzel gelse beni ameliyatı geri sokarım.
Çok güzel.
Ay ben burnumu görmek istiyorum. Göz yani insan mı geldi?
Evet, burada.
Evet.
Göremiyorum ki, tavanı görüyorum.
Gözünü
Gördün mü? Gördün mü kızım?
Evet.
<laughs> Çocuk gibi ya.
Ay ben burun ameliyatı mı oldum?
Yok. Estetik oldu.
Aynı şey.
Evet.
Yani gözümde. Seversin, sever. Borcu bitmez çaresizim. Bir aşk biter.
Kızım da dans ediyor, şarkı söylüyor.
Beni kandırdılar.
Kim kandırdı?
Gözümdeki çakma alır mısınız hanımefendi?
çakmak al.
Çok.
Çakmak ne amına koyayım? Çak. Ben uyanığım zaten. Narkoz gibi.
Tabii canım. Tabii.
Ya çok özledim.
Yok.
Memeler foldur foldur. Ben
Açık değil, kapamışlar. Kızım memelerim memelerim gözükmüyor.
Hayat.
Dur bekle.
Şu an. Olur anne, içeride sen tutarsın.
Diyorum.
Anne. Ya bu nasıl bir şey ya?
Dur çocuğum yavaş, atlama. Yavaş.
Çok terlemişim ben ya. Çok terliyim. Yani çok terliyim.
Ay bak oraya su olmuş full.
Anne.
İstersen
Ter değilsin anneciğim, bu şey su.
Oha ter bu ter. Galiba.
evet, ter ter.
Ter ter.
Ter mi o? O saçın ne öyle?
Şaka mı bu? Bu ne biçim terlik ya, yemin ederim.
Terlemek değil bu şey, buz erimiş.
Gidiyoruz. Artık sağa dönebilmek çok güzel bir. Başım dönüyor demiş. Hmm, teşekkür ederim. Bye bye. Görüşürüz aşkım.
Saç da yakışmış sana.
Starbucks.
Onunla şey yaparsın, oyalanırsın.
Selam, ameliyat oldum geldim.
<laughs>
Ne oldu? Geçiş yaptım anne. Şu yüzümdekiler çıksın, tekrardan yapacağım. Saat.
Çocuğum otur, beni sinir etme. Otur şurada.
En kötü halde olabilirim çünkü hem hem boğazım ağrıyor hem gözümdeki şişlikler arttı.
Ben burnumu biraz daha yandan gösterip göstermek istiyorum. Nefes alamadığım için ağzımdan nefes almak zorundayım. Burun deliklerim yamuk ama ona bile razıyım. Burun deliklerim yamuk olmasına bile razıyım. Olsun. Vatan sağ olsun ya. Vatan sağ olsun. Nasıl kadar? Şimdi biraz yürüyüşe çıkacağım. Gene. Gene şey yalnız. Zombilik.
Fındık beni mahvetti.
Fındık mı?
Ay.
Köpek mi geldi? Nisan'ın köpeğinin adı Fındık da.
Boğazın neden ağrıyor biliyorsun değil mi çocuğum?
Evet.
Burnuna nefes alamıyorsun ya.
Gözümün içi nasıl?
Hı? İyi.
Kırmızılık var mı?
Yok.
Tamam.
Azıcık, çok az.
Tamam.
Tamam hadi yat da. Telefonu şarj atayım. Hadi kalkalım ya. Hayır tamam anneciğim, bak şu an bunu yıkamam lazım. Ben bu pis yerler her taraf. Ha. Acaba hangisi? Bilmiyorum, ararım şimdi.
Of, çok kalabalık, korkuyorum.
Şey düşmüş de bulamadım, şimdi buldum dedim. Kusura bakma.
Birazdan şunu çıkaracağım ve burnum yamuk olduğuna göre psikolojim bozulacak. Hiç hazır değilim.
Bakmayacağım. Yamuk mu? Olarak dediklerim aynı değil. Yani bir tek sıkıntı yapıyorum. Tabii ki yani mükemmel olsun istemiştim ama içinde hala tamponlar olduğu için çok da canımı sıkmayacağım. Tamponlar çıktıktan sonra sıkayım bari dedim. Günaydın. Son durumum böyle biraz buz tuttum ama hakikaten bir şey yiyeceğim. Göremiyorum. Küçükken en çok sevdiğim su böreği buydu. Ben makyaj yaptım. Yani sadece dudağıma ruj sürdüm. Biraz taşırdım. O kadar. Ama özgüvenimi öyle bir yerine getirdi ki gerçekten daha önce yapmam gerekiyormuş. Geldik. Ya ben niye nefes alabiliyorum ya?
Alırsın anneciğim.
Benim nefes alamamam gerekiyordu. Evet, bayağı bir sargıladı. Bayağı fazla sargıladı.
Ama ön arkasını düşünmüyor.
Bizim burnumun son halini göstereceğim. Çok soğuk. Şuradaki e, dikiş ve kan. Ama çek, yani kanı silemiyorum yoksa dikiş çıkar.